Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber sizler için slime aldım. Kutusunu göstereyim. Bu çalışmadan neler var? 2 adet slime jeli, 2 adet sim, 2 adet de boya, bir de tabak böyle, kaşık, bir de resim bakmak için kağıt. Şimdi yapacağım. Ben mor slime yapacağım. Şimdi hemen başlıyorum. İlk önce şundan alacağım. Şimdi yarıma kadar dökeceğim. Şöyle döküyorum. Şöyle. Çok fazla da dökmeyeceğiz. Şöyle biraz daha dökeceğim. Tamam, yeterli. Çok oldu. Şimdi bundan dökeceğim. Şöyle. Tamam. Dökeceğim. Bugün ilk defa slime yapıyorum. Tamam, yeterli. Kapağını kapatıyorum. Şimdi sırada neye geldi? Boyalara geldi. Şimdi dökeceğim boya. Şimdi bunu kaşıkla alayım. Yani şimdi şöyle dökeceğim. Tamam. Şimdi biraz karıştıracağım. Şöyle. İlk defa slime yapıyorum. Slime. Karıştırıyorum. Slime'ımızı karıştırıyoruz.
Biraz olmadı. Şimdi bakacağım oldu mu diye. Biraz daha karıştırması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar elime alacağım. Yeterli bu kadar. Şimdi karıştıracağım elimle. Şöyle. Şimdi simlerimizi dökeceğiz. Ben mor sim dökeceğim. Çünkü bugün mor slime yaptım. Yeterli. Şimdi karıştıracağım gene. Şöyle. Bugün ilk defa slime yapıyorum. Şöyle. Evet. Evet, şimdi slime'ımız kıvamı aldı. Birazdan oynayacağım. Şimdi şöyle masaya yatıracağım. Şöyle. Ben elimden yapayım en iyisi. Dibinkilerini sıyıracağım. Şimdi daha kenara koyacağım. Şimdi yapacağım. İlk defa slime vereceğim. Şöyle. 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 Alıyorum.
Evet arkadaşlar, slime'ımız hazır. Ben oynamaya devam edeceğim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.